Merhabalar, bugün sizlere, ribozom sentezi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Canlıyı cansızdan ayıran en önemli yapılardan biri kuşkusuz işlevsel proteinlerdir. Organizmada proteinler kadar farklı işlevleri olan başka hiçbir biyomolekül yoktur. Hücrelere oksijen taşınmasından vücut sıcaklığının düzenlenmesine, kasların hareketinden besinlerin sindirimine kadar proteinler neredeyse tüm biyolojik olaylara katılıyor. Proteinlerin olmadığı bir yaşam şekli henüz bilinmiyor. Hücrenin en geniş biyomolekül ailesi olan proteinler, nanometre büyüklüğündeki ribozom adı verilen yapılarda sentezleniyor. Ribozomlar tüm hücrelerde bulunuyor. Hücre içinde ribozomlar sitoplazmada ya serbest ya da endoplazmik retikuluma tutunmuş olarak bulunduğu gibi mitokondri ve kloroplast gibi hücre içi organellerde de bulunuyorlar. Serbest ribozomlar daha çok hücre içinde işlevleri olan proteinleri sentezlerken, endoplazmik retikuluma tutunmuş olanlar ise genellikle hücre dışına gönderilen, hücre zarında veya bazı organellerde görev alan proteinleri sentezler. Bir hücredeki ribozom sayısı 10 binlerle ifade ediliyor. Örneğin koli basili bakterisindeki ribozom sayısı 15 binden fazla, bu sayı ökaryot hücrelerde 1 milyondan fazla olabiliyor. Ribozomlar protein sentezini gerçekleştiren özel birimlerdir, yaklaşık 20 ila 30 nanometre çapındadır. Nanometre düzeyindeki ribozomların 3 boyutlu yapılarının detaylı bir şekilde aydınlatılması 2000'li yılların modern yapısal biyoloji alanındaki en önemli başarılardan biri olarak kabul ediliyor. İşlevsel her bir ribozom iki temel alt birimden oluşur. Bu birimler protein sentezi sırasında bir araya gelirler, diğer zamanlarda ayrı dururlar. Protein sentezi sırasında iki alt birim bir araya gelerek işlevsel ribozomu oluşturur. Ribozomların 3'te 2'si RNA'dan, geri kalan 3'te 1'i ise proteinlerden oluşur. Ribozomlardaki RNA'lara ribozomal RNA veya kısaca rRNA denir. rRNA'lar ribozomun 3 boyutlu yapısına temel oluşturur. rRNA'lar üzerinde bulunan proteinlerin sayısı oldukça fazladır. Tüm bunlar ribozomların basit yapılar olmadıklarını ve nano ölçekte mükemmel birer makineye benzediklerini gösteriyor. Ribozomlardaki her bir proteinin işlevleri henüz tam olarak bilinmiyor, ancak her geçen gün yeni bilgiler elde ediliyor. Bu proteinlerin bazısı yapısal işlevlere sahipken bazıları da enzim olarak işlev görüyor. Tüm hücreler gibi bakterilerin de yaşamı proteinlere bağlı. Ribozomları devre dışı kalan bakteriler organizmada yaşamını sürdüremez. Bakterilere karşı kullandığımız antibiyotiklerin çoğu ribozomları hedef alır. Bakteri ribozomlarının yapısal olarak, insan ribozomlarından farklı olması onları antibiyotikler için iyi bir hedef konumuna getirir. Ribozomların sentezi çekirdekçik, çekirdek ve sitoplazmada bulunan 200'den fazla farklı molekülün işbirliği ile gerçekleşiyor. Ökaryot hücrelerde ribozomu oluşturan iki temel alt birimin her birinin sentezi, çekirdek içinde özel bir bölge olan çekirdekçikte başlıyor ve sitoplazmada tamamlanıyor.
rRNA sentezi çekirdekçikte gerçekleştiriliyor. Sentezden sonra rRNA bazı ön işlemlerden geçirilerek kullanıma hazır hale getiriliyor. Ribozomal proteinler ise sitoplazmada yine ribozomlarda sentezleniyor ve daha sonra çekirdeğe, oradan da çekirdekçiye gönderiliyor. Çekirdekçikte bu proteinler rRNA ile birleştirilerek ribozomları oluşturan temel alt birimler meydana getiriliyor. Bu alt birimler daha sonra sitoplazmaya geri gönderiliyor. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.